Merhaba arkadaşlar, Tattoo Studio 79'dan herkese merhabalar, ben Mutlu.
Ben Göksel.
Sıkça sorulan soruların diğerine geçtik şu anda.
Üçüncüsüne. Üçüncü sorumuz dövme silinir mi? Silinirse nasıl silinir?
Dövme silinir mi?
Evet abi, dövme silinir mi?
Ben daha bugüne kadar silinen bir dövmeyi net olaraktan görmedim. Yani silinmeye kalksa bile işte lazerle yapıyorlar bunu. Mutlaka bir en azından yanık izi gibi bir iz kalıyor. Daha ben bugüne kadar da tanık olmadım yani.
Ya bu silme işlemini yaptırmış birçok kişinin dövmesini şöyle gördük genelde. Hırpalanmış, başka bir hal almış ama yine o da leke kalmış, iz kalmış dövmeler görmüş olduk.
Evet. Leke kalıyor.
Haliyle de bu işlemin henüz böyle çözüldüğünü söyleyemeyiz. Çünkü dövme sektörü dünyada da hala o kadar hızlı gelişen, teknolojik açıdan hızlı gelişen bir sektör değil maalesef.
Evet.
Bunun tersi sildirme işlemleri de haliyle bu kadar ciddi anlamda hala üzerine çalışmalar yapılmış işler değil. Güzellik merkezleri leke giderici makinelerle dövmeyi silmeye çalışıyorlar. Çok uzun seanslarda çok daha iyi silinmiş dövmeler yok değil, var.
Var. Ama tabii ne lekesi kalıyor.
Ama yine de lekesi oluyor, yine de o izi kalıyor. Bu yüzden de dövmeyi sildirecek olsanız dahi kapattırmanız, cover up yaptırmanız gerekecek.
Yani cover up yaptırmak isterseniz, hani daha iyi bir cover up seçmek isterseniz mutlaka birkaç seans en azından sildirmiş olun ki siz de daha rahat bir model seçin. Dövmeci de daha rahat bir şekilde çalışmış olsun üstünde. Zaten bugüne kadar silinmesi gereken dövmelerde hani genelde daha çok siyah mürekkeplere atışları daha rahat yapıyor galiba lazer bildiğim kadarıyla.
Tabii tabii, sadece onu yapıyor hatta.
Renklerde halen de bir işe yaradığını görmedik yani bunlarda.
Bu yüzden de dövme silinmez.
Evet, net bir silinme yok.
Dövmenizi seçerken dikkat edin. Dövme yaptıracakken dikkat edin. Dövme sanatçınıza da dikkat edin. Bu üç yöne dikkat ederseniz ömür boyu taşıyacağınız dövmeleriniz olacaktır.
Evet, güzel dövmeleriniz olur.